Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin 37. bölüm fotoğrafları ile karşınızdayız. Herkesin heyecanla beklediği yeni bölüme son 2 gün kaldı. Geri sayım hızla devam ederken bölümden yepyeni kareler de gelmekte devam ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, bu tarz görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.